Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bina kapı hidroliği nasıl değiştirilir onun videosunu çekeceğiz. Şu anki binamızın kapısı. Kapının hidroliği bozuldu. Kapıyı açtığımız zaman tekrardan kendini kapatması için çalışmıyor. Bu hidrolik bozuldu. Biz bunu değiştireceğiz. Şu an üzerindeki bozuk. Onu çıkartacağız. Şunu takacağız. Ve takmaya başlayalım. Bunun için gerekli olan malzemeler: bir tane matkap, bir de cıvatalarımız. Görmüş olduğunuz cıvatalarımız. İhtiyacımız olan şeyler bunlar. Matkap olmazsa şöyle bir şey. Şu küçük olduğu için, bunun delikleri karşılamadığı için matkabı o yüzden kullanacağız. Ama sizin elinizdeki hidrolikle söküp değiştirmek isteyeceğiniz hidrolik aynıysa o zaman matkaba da gerek kalmaz. Sadece tornavida vesaire, anahtar başlığı, 10-11 anahtar veya yıldız tornavida, bu tarz şeylerle de söküp değiştirebilirsiniz. Ve şu anda üstündekini sökeceğiz. Sonra bunu takacağız. Bizim elimizde matkap olduğu için matkapla söküyoruz. Daha basit olsun diye. Evet. Eski hidroliğimizi söktük. Şu anda yenisini takıyoruz. Şuraya getir. Arkamdan gel.
Evet, hidroliğimizi taktık. Şimdi üst aparatını takıyoruz. Bu da bu şekilde. Delikler aynı yere gelmiyor. Tekrar yeni delikler deleceğiz burada da. İşaret vuracağız. Ondan sonra deleceğiz. Önce ince uçlu bir matkapla deliyoruz. Evet arkadaşlar, iki tane delik deldim ince uçlu matkapla. Şimdi oraya akıllı vidaları atacağız. Bu montajını bu şekilde yapacağız. Şurayı güzelce sıkalım. Burası tamam. Bunu yerine takıyoruz yine. Hidroliğimizin montajını yaptık. Şimdi şu parçanın montajını yapıyoruz. Montaj cıvatası elimizde. Bir 10-11 anahtarla onu sıkacağız. 11 anahtarla da burayı sıkıyoruz. Burada tamam. Şöyle göstereyim yaptığımız işlemleri. Şuralar eski hidroliğin olduğu deliklerdi. Onlardan yararlanarak eski yerlerine taktım. Bu tarafa tekrardan iki tane delik deldim. O şekilde taktık. Ve üst tarafın da montajını delikler karşılamadığı için yeni delikler deldim. Bu şekilde taktım. Ve görmüş olduğunuz gibi üst cıvatası hidroliğin. Onu da o şekilde taktık. Ve bakalım şimdi kapı hidroliğimiz nasıl çalışıyor görelim.
Bakalım güzel çekiyor mu? Şu kabloyu çekeyim şöyle engel olmasın. Gördüğünüz gibi kapı hidroliğimiz sağlam çalışıyor. Bir de dışarıdan görelim. Evet, kapı hidroliğimiz çalışıyor. Kapanmasın. Evet. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.